Selamlar, bugün sizlere Epic Games'in bizlere verdiği arabaları nasıl alırız onu göstereceğim. Öncelikle telefonumuzu açıyoruz. Ve Travel and Transport'u açıyoruz. Helikopter almak için Elitas'a giriyoruz. Arabalarımızı almak için öncelikle Legendary Motorsports'u açıyoruz. Ve altı tane arabayı istediğimiz zaman istediğimiz kadar alabiliriz. Silahlı arabayı almak içinse Warstock'a giriyoruz. Son olarak iki motor bir araba içinse superautos nokta com'a giriyoruz. Ve arabalarımızı deneyelim.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Show you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.